Evet arkadaşlar, geldim. Ne oldu? Bir dakika, çok güzel gözüküyorsun Başak bu arada. Teşekkür ederim. Elbisem yakışmış mı? Tabii ki de evet, çok güzel. Hı? Ya bu olamaz, bizden güzel. Kanka bu nasıl oldu? Ne bileyim kanka ya. Bizden güzelleşmiş bu. Ne oldu buna? Hem üstelik bu Başak değil bence. Bence de. Kimliğimi gösterebilirim. Kanka bu ciddi. Ciddilikten morardım resmen. Kanka gerçekten ciddi. Ah. Kanka öldük, daha takmıyorlar. Kanka ne yapalım? Ne bileyim kanka ya. Anca yalancılık yapsınlar. Evet ya. Neyse, hocayı bekleyelim düzgünce. Bir dakika bir dakika. İntikam alındı. Çocuğum ders vakti niye sen sınıfında değilsin? Hocam geç kalmıştım da. <laughs> Ya bu ne ya? Aa. Geç içeri. Aynen kanka, öyle oldu işte, yakalandım. <laughs> Geliyor geliyor. Evet çocuklar, bir daha dışarı çıktığınızı görmeyeceğim. Bunlar niye öldü? Hocam bilmiyorum, kıskançlıktan öldüler. Aman boş ver, onlar birazdan uyanır. <laughs> Neyse hadi çocuklar, derse başlıyoruz. İntikam öyle değil böyle alınır.